İkinci üniversitemi okuyorum. Beden eğitim öğretmenliği mezunuyum. Şimdi antrenörlük bölümü okuyorum. İyi bir sporcu yetiştirmek için, kendim gibi bir sporcu yetiştirmek için öğrencilerimi çalıştırıyorum. Ve bir ameliyat dönemim geçti. Bağlarım koptu ayak bileğimin. Herkes umudu kesti ama ben yeniden ayağa kalktım. Kimse koşamaz dedi ama Balkan şampiyonu oldum. Avrupa ikinciliği var. Türkiye şampiyonu oldum. Türkiye şampiyonasına hazırlanıyorum. Önümde bir 2 ay var. Ayak bileğim sakatlığında kimse destek çıkmadı. Bunu da dile getirmek istiyorum. Yani bence sporculara biraz destek çıkılmalı. Sporcuları spora teşvik etmek istiyorum. Hem de aileleri, biraz aileleri okusun diye göndermiyor ama hem okuyup hem spor da yapabilirler bence. Çünkü ben hem okuyorum, ikinci üniversitemi okuyorum hem de sporumu yapıyorum başarılı bir şekilde. Benim ayak bağlarım koptu ama ben yılmadım.